Ticari işletmelerde %100 hakka sahip olmanız gerekiyor, mülkiyet hakkına.
Hı.
Şahıs şirketlerinde %50, bizler gibi sermaye şirketlerinde de %50'ye sahip olmanız gerekiyor.
En az.
Öncelikle buna başvurabilmeniz için.
Hı hı.
Ardından da tabii ki kadın çalışanlarınızın olması gerekiyor SGK'lı.
Evet. Yani
Yani kaçta kaç mesela erkek çalışan kadın çalışan eşit mi olmalı? Nasıl olmalı?
O minimum %25'ten başlıyor. Bir puan alıyorsunuz %25 olduğunda. Yani orada bir puanlama, 20
Hı hı.
puanlan evet.
soruda puanlama kriterleri var.
Hı hı.
Minimum %25'in altında olmamanız gerekiyor. O sorudan puan alabilmeniz için mesela
0 puan alıyorsunuz
Hı.
0 puan alıyorsunuz.
uygun değil.
O 20 soruda da o puanlar toplandığı için
Zaten belli bir puanlama kriterinin üstüne çıkmadan da belge verme
Belge alamıyorsunuz.
evet, 50'nin altında kaldığınız zaman zaten otomatikman hani kadın çalışanlarınız da olması gerekiyor ki minimum %25 onlar için faaliyetler yapabilirsiniz içeride.
yapamıyorsun. Hı hı. Tabii.
Toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda faaliyetler, kadın sağlığı ya da insan sağlığı konusunda faaliyetler, bunların eğitimleri vesaireleri, taciz ve şiddet, evet, işten ayrılma sebeplerinin analizi ve iyileştirilmesi mesela gibi
Taciz ve şiddet. Evet. Bunlar var, evet.
spesifik olarak direkt aklıma
Toplumsal cinsiyet ve fırsat eşitliğine vurgusu var.
İlginç. Aslında bunu hani işletmelerde uygulatmak yeni Türkiye gündemine gelen bir şey. Hani yıllarca bu toplumsal cinsiyet eşitliği vesaire çok uluslu şirketlerde var olan, çok uluslu şirket ortaklıklarında Türkiye'ye